Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu kahverengi kapının geri dönüşümünü gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı çok güzel bir renge boyayarak kapıyı yenileyeceğiz. Görmüş olduğunuz kahverengi eskimiş kapıyı kırmızı canlı bir renge boyayarak yenileyeceğiz. Gamze Hanım kahverengiden çok sıkıldığını ve artık evine renk getirmek istediğini söyledi. Biz de onun evine geldik ve kapısını boyamaya başladık. Kapının ilk önce detaylarını küçük fırçayla boyuyoruz. Rengimiz T kırmızı. Kapının detaylarını boyadıktan sonra rulo fırçayla geniş alanları boyuyoruz. İlk önce kapının tüm detaylarını küçük fırçayla boyadık. Sonra da rulo fırçayla düz geniş alanları boyuyoruz. Toplamda kırmızı rengi 4 kat uyguladık kapıya. Kahverengi ve çok koyu bir renk olduğu için 4 katta ancak kapatabildi. Katlar arası 1,5-2 saat kadar bekliyoruz. Kuruma süresine de bağlı olarak bu değişebiliyor. Bazen daha hızlı kuruyabiliyor. Kuruduktan sonra ikinci katı, üçüncü katı atabiliyoruz. Tüm alanları boyuyoruz. Burada birinci kat ve ikinci kat farkını görüyorsunuz. Ve sonuç. Kırmızı renk kapıya çok yakıştı. Evet, çok güzel bir renk getirdi. Sadece kapı diye geçmeyelim. Bir kapının kırmızı renge, güzel bir renge boyanması bile evde çok güzel değişimler, çok güzel bir eve renk getiriyor. Burada da kapının küçük süslerini taktık. Sizler de böyle kahverengi, koyu renklerden sıkıldıysanız, evlerinize renk getirmek istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Biz Ordu, Samsun ve Giresun'da evlerinize gelip yenilemeler yapıyoruz. Sizler de kahverengi, koyu renklerle yaşamak zorunda değilsiniz. Bizlerle iletişime geçerseniz evlerinizi yeniliyoruz. Bir başka projede görüşmek üzere. Herkese iyi günler.